Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı 3 yıldır düzenli olarak öğrencileri teşvik etmek amacıyla düzenlediği Kitap Dostu ödüllerinin üçüncüsü gerçekleştirildi. Ödül törenine Rektör Profesör Doktor Musa Kazım Arıcan, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Türkçapar, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Osman Kurt, İnsan ve Beşeri Bilimler Fakültesi Dekanı Münire Kevser Baş, Yabancı Diller Fakültesi Dekanı İsmail Çakır, Genel Sekreter Yardımcısı Muhammet Tan, Daire Başkanı Muharrem Yılmaz, Daire Başkanı Ayhan Köksal, ödül alacak şahıslar ve öğrenciler katıldı. Programın hemen başında bir açılış konuşması yapan Rektör Profesör Doktor Musa Kazım Arıcan, töreni düzenleyen Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı personeline teşekkür etti.
Gerçekten kitap okumak, kitapla iç içe olmak en büyük şifa kaynağı, en büyük derman kaynağı. İnsanların aslında kendilerini bulacakları, kendilerini dinleyecekleri, mutlu olacakları, huzur bulacakları en büyük aslında bence reçete kitaptır, kütüphanedir. Gerçekten kütüphane bu çağın en önemli sığınağı ve limanı bence. Yani artık kafe köşeleri, efendim başka alanlar değil. Tabii o diğer sanatsal faaliyetler bizim için önemli bir sığınak, liman ama artık şunu daha çok ön plana çıkarmalıyız. Kütüphaneler bizim en büyük sığınağımız, en büyük şifa kaynağımız olan yerler. Ülkemizde işte son yıllarda da değerli arkadaşlar çok önemli gelişmeler var bu anlamda. Geçen hafta İstanbul'da Rami Kütüphanesi açıldı. Belki de herhalde dünyadaki metrekare olarak en büyüklerden bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımız açtı. Bunlar tabii ülkemiz adına gerçekten çok muazzam bir aslında fırsat, imkan.
Arıcan'ın konuşmasının hemen ardından ödül takdimine geçildi ve ilk ödül biraz da sembolik bir değere sahip olarak 4 yaşındaki Sare Tanınmış'a Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Osman Kayaer tarafından verildi. Ödüllerin sahiplerini bulmasının ardından toplu hatıra fotoğrafı çekimi yapıldı ve ikramlarla sohbet faslı başladı.